Akçaabat'ın ekrandaki yüzü. Akçaabattv.com.
Başkanım, saygıdeğer protokol, basınımızın güzide temsilcileri, çok değerli misafirler, cefakar ve vefakar esnaf kardeşlerim, 36. Mahalle Genel Kurulumuza hepiniz hoş geldiniz. Burada tabii biraz ev sahibi biz olduğumuz için söz hakkı bize fazla düşüyor. Ama ben sizi yormayacağım. Ayakta kalan arkadaşlarımız var. Kısa geçmeye çalışacağım. 1967 yılında kurulan bu kooperatifimiz bugüne kadar emeği geçmiş başkan, yönetici, personel, her kim varsa, hayatta olmayanlara Allah'tan rahmet, sağ olanlara da uzun ömürler temenni ediyorum. Değerli esnaf kardeşlerim, geçmişteki 1967 yılından bugüne kadar uğraş veren bu kardeşlerimiz bu kooperatifi ayakta tutmak için çok mücadeleler verdiler. Belki biz bu konuda biraz daha şanslıyız. Bunu hiçbir zaman inkar etmiyorum. Etmeyeceğim de. Ama şunu size söylemek istiyorum. Az önce bana verilen plaket şahsıma verilmiş değil, esnaf kardeşlerime verilmiş bir plakettir. Çünkü bunu siz hak ediyorsunuz. Değerli kardeşlerim, kamuoyunda şöyle bir izlenim olacak. Ya başkan, senin bir yılın vardı da neden seçim maddesi koydun? İşte tablo, işte sizler, bu kadar güven varken sana seçime gitseydin daha iyi olmaz mıydı diye bir kamuoyunda bir söyleni olacaktır. Ancak arkadaşlar şunu size söyleyeyim. Büyük üstadımız şunu söylemiştir. Parası olan pazardan, imanı olan mezardan korkmaz. Onun için ha bizim paramız yok ama devlet sağ olsun istediğimiz kadar gönderiyor. Biz sadece iman olarak şöyle değerlendirebiliriz. Biz esnaf kardeşlerimize yatırım yaptık arkadaşlar. Bugüne kadar. Bir esnaf kardeşim bana şunu diyemez. Ben kooperatife geldim, beni orada asık suratlı birisi karşıladı. Memur veya yönetici.
Hiçbir tane esnafın bunu bana söyleyemez. Ancak değerli esnaf kardeşlerim, kredi biliyorsunuz belirli bir şartlardan geçmek zorundasınız. Sicili bozuk arkadaşlarımız oluyor. Çeki yazılmış veya protesto kaydı. Tabii bunlara kredi çıkmadığı zaman bize gönül koyuyorlar. Değerli esnaf kardeşlerim, bugüne kadar bizden kredi talebi olan her esnafımıza elimizden geldiği kadar yardımcı olduk. Ama bu arkadaşlarımız için de bayağı uğraş verdik. Merkez Birliği Bankası bu sicil affı ile ilgili dilekçe veriyorsun, sicili silebiliyordu. Ancak 8. aydan sonra Merkez Birliği bu şeyi Ankara'ya kaldırdı. Onun için biraz sıkıntı çekiyoruz o konuda. İnşallah başkanım o konuda bize yardımcı olacaktır. Değerli esnaf kardeşlerim, seçimle ilgili, seçim maddesiyle ilgili gidiyorduk. Araya başka şeyle girdi. Kusura bakmayın, heyecanlıyım biraz. Biraz da doğalım ben. Kağıda yazdığımı okumam. Kooperatifimiz ilk geldiğimiz yılda 2012 yılının 8. ayında açtık. İlk dönem 40.000 TL veriyorduk. 2013 yılında 70'e çıkarttık bunu. Yetmedi bize. 2014 yılında 100.000 TL'ye çıktık. Değerli esnaf kardeşlerim, 917. sıradaydık. Ekonomik sıkıntılardan dolayı kooperatifimiz belirli bir şey kaybetmişti, ivme kaybetmişti. Şu anda 148. sıradayız Türkiye genelinde. Risk grubuna döndüğümüz zaman 7 grup diye adlandırılıyor. Biz ikinci gruptayız. Yani 1 ile 2 bugün Türkiye'de en son limit olan 150.000 TL limit verecek durumda kooperatifimiz. Değerli esnaf kardeşlerim, biz bu başarıyı yakalarken sadece ben ve yönetim kurulum değil, Bölge Birliği Başkanımız, Merkez Birliği Başkan Vekilimiz, şu anda Divan Başkanımız Sayın Murat Gümrükçü bizden hiçbir zaman yardımını esirgememiştir. Hem maddi hem manevi. Biz kooperatifin bu kadar başarılı olmasına bize yardım ettiği için biraz heyecanlandım.
Sayın Murat Gümrükçü Başkanıma emeği geçtiği için yönetim kuruluma, personelime ve özellikle de kredisini alıp zamanında ödeyen siz esnaf kardeşlerime teşekkür ediyorum. Bu başarı sizin başarınızdır. Değerli esnaf kardeşlerim, limitimiz 150 bin oldu ama şunu unutmayın bak. Her 150 bin oldu diye ben 150 bin lira alırım diye sakın kapımı çalmayın. Bize bak, ev alacak olan, daire alacak olan, arsa alacak olan, işini büyütecek olan, arabasını yenileyecek olan üye kardeşimiz gelsin, ona her türlü şeyi yardımda bulunuruz. Ama borcumu kapatacağım derse kesinlikle onun yanında değilim. Bunu buradan sizlere söylüyorum. Çünkü borç borçtan kapanmaz. Aksine borcu artırırsınız. Değerli esnaf kardeşlerim, 2014 yılında Ali Başkanım da burada şu anda. Onun katkılarını da unuttuk, geçtik orayı. Yaşar Başkanım hakeza büyük destek veriyor bize. Ali Başkanım, Şoförler Odası Başkanı hakeza aynı şekilde. Bu başarı sadece bizim başarımız değil. Onların katkısı da olmuştur. 2014 yılında tahminim 67 tane sadece servis arabası, bak sıfır servis arabası aldık. Yani bu ne demektir arkadaşlar? En az 3 kişi istihdam ediyorsa onda 70 olduğunu düşünün, 200 kişi istihdam ediyor onda. Değerli esnaf kardeşlerim, bir de şu konuya değinmek istiyorum. Vatandaş diyor ki, esnaf kardeşlerimiz, bizi memura mahkum etme. Biz kefil almıyoruz ki arkadaşlar. Kefil işini ben kaldırdım. Başkanım belki diyecek ki niye kaldırdın ama bizde alternatif çok. Üzerine daire varsa, arsa varsa, ev varsa, araban varsa kefil almana gerek yok. Ancak bunların hiçbir tanesi yok. Ya kardeşim ben sana zaten kefalet ediyorum. Nasıl ben sana para vereyim? Mutlaka ve mutlaka kefil. Ha memur kefile geleceğiz orada. Arkadaşlar bir berber, sakın berber esnaf kardeşlerim darılmasın. Bir berbere ihtiyacı var. 20 bin lira istiyor veya 25 bin lira. Ben ondan memur kefil alırım. Ben teminatsız kredi veremem. Bugün kredi kooperatifinde verilmiş olan kredilerin %85'i ipotek ve araç rehinidir. Bu da ne demektir biliyor musunuz esnaf kardeşlerim? Kooperatifimiz 5 yılı en az garantidedir. Yani kooperatifimizin asla ve asla eskiye dönmeyeceğinin bir garantisidir.
Şu anda yakalanmış olduğumuz bu başarı inşallah, eğer Türkiye'de biliyorsunuz krizler böyle aniden gelip gidiyor. Kriz olmadıktan sonra bu tablo devam edecektir. Ancak krizlere de yapacağımız bir şey yok herhalde. Değerli esnaf kardeşlerim, belki de yordum sizi ama 2014 yılında, sadece 2014 yılında 16 milyon, yani eski parayla 16 trilyon lira bir plasman sağladık Akçaabat esnafına. Ama ben buradan Sayın Genel Başkan Yardımcımdan şunu rica ediyorum sizlerin huzurunda. Bu 16 milyon bize yetmiyor. Bunu 25'e çıkaralım. Burada bir alkış alalım Sayın Başkanım. Değerli esnaf kardeşlerim, anlatacaklarımız o kadar çok ki, çok da zamanınızı almak istemiyorum. Bir akşam ben dua ettim ki yağmur yağsın da kimse bir yere gitmesin. Allah dualarımızı ters tarafa yönlendirdi. Güneş vurdu. Değerli esnaf kardeşlerim, biz bu yolda işte gördüğünüz şu tabloyla beraber bana ulaşamayabilirsiniz. Biz başkan ya, ben başka yerlerde olabilirim. Herhangi bir her bölgeden bir arkadaşımız var. Mutlaka ve mutlaka ulaşabilirsiniz. Onun için buraya çıkarttım bunları. Daha önce de böyle bir şey yapmaya kalkmıştım ama olmamıştı. Yanlış anlaşılma olmuştu. Ben istiyorum ki herkes tanısın. Çünkü başkana ulaşamazsınız arkadaşlar. Başkan ya bölgededir ya Ankara'dadır. Niye gitmiştir? Para için gitmiştir. Murat Başkan'ın kafasını yemeye gitmiştir. Para, para, para. Değerli esnaf kardeşlerim, beni sabırla dinlediğiniz için hepinize de teşekkür ediyorum. Kırdığımız, üzdüğümüz varsa bu 3 yıl içinde hepsinden tek tek özür diliyorum. Bu istem dışı olmuştur. Bu toplantının sonunda her zaman olduğu gibi bir gelenek haline gelmiştir. Küçük bir ikramımız olacak ama toplu birlikte gidersek çok daha hoş olacak. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Hepinize buraya katılımlarınızdan dolayı, salonumuzda da her şeyi gösteriyor. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, saygılarımla.
Akçaabat'ın ekrandaki yüzü. Akçaabattv.com.